Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Kısa bir değinide bulunmak, nasihatleşmek istiyorum. on dokuz aydır bir halk tam anlamıyla bir soykırımla karşı karşıya. Jenosit, Holocaust, yani soykırım mefhumunun karşılığı olan tüm suçların işlendiği, insanlık tarihinin görüp görebileceği en büyük katliamlardan biri, en büyük insanlık suçlarından biri yaşanıyor. Ve insanlık ne yazık ki bu soykırım karşısında çaresiz durumda. Aslında çaresiz mi? Değil. Evet, bugün gerek küresel anlamda gerek bölgesel, yerel anlamda ne yazık ki İslam'ın, insanlığın, vicdanın egemenliği yok. Batı tuğyanizminin ve onun uydusu olan maalesef yerel egemenliklerin dünyayı e, insanlıktan uzaklaştırdığı, İslam'ın ötesinde insanlıktan uzaklaştırdığı bir süreci yaşıyoruz. Ki Gazze bunun en acı bir neticesi, tanığı. Şimdi bu durumda e, dünyada halklar e, da bir imtihan veriyorlar. Evet, e, Gazze'de yaşanan insanlık suçuna sessiz kalan, seyirci kalan, üç maymunu oynayan kitleler olmakla birlikte sınırlı sayıda da olsa vicdanının sesini dinleyen kitleler var bütün yeryüzünde. Ee, bir anlamda insanlığın vicdanını temsil eden, onurunu temsil eden kitleler. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de aynı durumu görüyoruz. İşte vicdanın ötesinde imanının sesini dinleyerek bu e, insanlık suçuna ses veren, tepkisini ortaya koyan, bir çare arayan, canhıraş bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışan topluluklar var. E, ve e, bu çabaları da iki e, kategoriye ayırabiliriz. E, başından beri ortaya konulan. Birincisi, evet, e, yani meseleye duyarsız kalmayan, sessiz kalmayan, fakat ortaya koydukları tepkiler meselenin asıl konuşulması gereken boyutlarına ve çözümüne yönelik olmaktan ziyade daha çok e, yani bir işte bir Gazze'den yana taraf olunduğunu gösteren e, tepkiler. Özellikle işte e, daha büyük çaptaki tırnak içinde, tırnak içinde, özellikle tırnak içinde koyuyorum, İslami kuruluşların, kesimlerin yaptığı kitlesel eylemler bu kategoride. Ondan daha e, düşük düzeyde, katılım açısından e, daha düşük düzeyde Bu noktada Gazze meselesiyle ilgili sözü söylenmesi gereken yerde ve söylenmesi gerektiği kadar. Yani e, otosansüre uğramamış, e, işte Türkiye'yi Türkiye yönetenlerin çizdiği sınırı gözeten, o sınırda kontrollü tepki değil, söylenmesi gereken yerde ve söylenmesi gereken sözü söyleyen tepkiler söz konusu. Bu şekilde hareket eden, olması gerektiği gibi hareket eden dar da olsa topluluklar söz konusu. Şimdi burada insan bahsettiğim tırnak içinde İslami kesimlerin, kuruluşların haline üzülüyor. Gerçekten ben çok üzülüyorum. Yani e, yaşadık, tanıklık ettik, içinde olduk. yirmi sekiz Şubat sürecinde gerçekten aslan olan, bakın aslan kesilen vesaire demiyorum. Gerçekten aslan olan, aslan rolü oynayan, hakkıyla yirmi sekiz Şubat zulmüne, tuğyanına karşı meydanları doldurmuş. Beyazıt Meydanı'nı mesela İstanbul'da bir direniş meydanına dönüştürmüş. Aynı şekilde diğer şehirlerde mesela bir Malatya, bu sembol direniş açısından semboldür. Malatya direnişi yirmi sekiz Şubat'ta. İşte e, İslami kuruluşların, tırnak içinde İslami kuruluşların, kesimlerin çoğunun bugün e, maalesef A K P karşısında, işte konu malum. Yani e, evet, Siyonizm çetesi Amerikan emperyalizminin finansörlüğünde, onun himayesinde ve onun desteğiyle bir soykırım gerçekleştiriyor Gazze'de. Fakat sonuçta bunun işte ayakta kalması, işlerini yürütebilmesi için lojistiğe ihtiyacı var. İşte bu lojistik konusunda maalesef bölge ülkeleri suç ortaklığı yapıyor. İşte bir Mısır, e, Siyonizm çetesinin kapı bekçiliğini, kapı muhafızlığını yapıyor. Ürdün aynı şekilde. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri vesaire zaten Siyonizm çetesinin e, ortakları olarak çalışıyorlar. İslami direnişi boğmak noktasında. Bazı ülkeler de Siyonizm çetesinin lojistiğini karşılıyorlar. Maalesef Türkiye'de bunlardan biri. E, şu anda halen herkes biliyor ki, bu ülkede artık çocuklar bile biliyor ki e, Kanlı Azeri petrolü, yani e, Azerbaycan'dan e, Hazar e, denizinden, gölünden çıkan petrol Bakü-Ceyhan boru hattı ile Siyonizm çetesine can suyu olarak aktarılıyor. Ve burada Türkiye doğrudan doğruya bu petrol akışının, petrol ticaretinin bir paydaşı. Ee, yani belli bir oranda e, ücret alarak bu kanlı petrolü Siyonizm çetesine ulaştırıyor Türkiye.
Bu durumda, bakın bu durumda bahsi konu, bahsi konu kesimlerin Türkiye yönetimine tepki koymaması, bu suç ortaklığını telin etmemesi, bu suç ortaklığının ortadan kaldırılması için söz söylememesi gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. İşte yirmi sekiz Şubat'ta aslan olanların, o yirmi sekiz Şubat zulmüne karşı Müslümanların aslanı olanların bugün ne yazık ki A K P yönetimi karşısında süt dökmüş kediye dönüştüğünü görüyoruz. Hatta bakın daha ilerisini söyleyeyim. A K P kedisi durumuna düştüğünü görüyoruz. Bu çok büyük bir ziyandır. Bu gerçekten hem dünyada zillet hem de ahirette ziyandır. Oysa dünyada zillet, ahirette cennet diye bir seçenek var. Bu seçeneği niçin bu kesimler maalesef harcıyorlar? Bu seçenekten mahrum oluyorlar yaptıkları yanlış tercihle. Bakın canhıraş bir şekilde nasihat ediyoruz kendilerine. Diyoruz ki gelin bu yanlış tercihten vazgeçin. Gelin bu konuyu gündemleştirin. İslami kimliğinizi, birikimlerinizi muhafazakar, demokrat, batıcı, NATO'cu bir iktidarın tırnak içinde âli menfaatleri için harcamayın, çarçur etmeyin, yazık oluyor. Bakın şunu söyleyeyim. Bugün şayet Türkiye, yani diğer işte limanlarımız, karayollarımız zaten Siyonist çetesinin, lojistik şirketlerinin fink attığı yerler. Zim'dir, Mars'tır. Türkiye bugün Bakü-Ceyhan boru hattını kapattığını ilan etsin ki yapılan sözleşmede e, Türkiye'ye bu böyle bir hakkı da var. Yani bir insanlık suçu işlenmesi durumunda sözleşmeyi tek taraflı feshetme hakkı bizzat sözleşmede verilmiş durumda. İnanın, bakın inanın, e, biz bakın biz bu soykırımın bitmesini istiyoruz değil mi? Türkiye Bakü-Ceyhan'ı kapatsın, bu soykırım biter. Niçin? Bir, e, Siyonist çetesinin hayat damarlarından birini kesmiş olur. İki, Türkiye'den cesaret alacak olan diğer bölge ülkeleri e, yaptıkları suç ortaklıklarını tek tek terk etmek durumunda kalırlar. Kimisi e, yani istemeden, kimisi de açılan bu cesaret koridorundan yürüyerek bu suç ortaklığını terk eder. İnanın bu soykırım sona erer. Türkiye'nin böyle bir e, bakın e, sorumluluğu var, rolü var ve Şayet sözünü ettiğimiz tırnak içinde İslami kesimler iktidara bu noktada baskı yapsalar, hak sözü söyleseler, şu anda maalesef bakın ak sözü söylüyorlar. Yani iktidarın çerçevesini çizdiği eylemler yapıyorlar. Kontrollü eylemler yapıyorlar. Hak sözü söyleseler inanın A K P iktidarı direnemez buna karşı. Bu kanlı boru hattını kapatmak zorunda kalır. Bu da çarpan etkisiyle bölge ülkelerinin e, somut adımlar atmasına yol açar ve bu soykırım sona erer. Bu kadar açık ve net mesele bakın. Bu kadar açık ve net. Dolayısıyla sorumluluklarının bu tırnak içinde İslami kesimlerin, kuruluşların ne kadar büyük olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Bakın bu kuruluşlara müntesip olan Müslümanlara sesleniyorum. Eğer Allah'tan korkuyorsanız, ahiret gibi bir kaygınız varsa, kesinlikle bu kuruluşlara, müntesip olduğunuz bu kuruluşlara, bu kuruluşları yönetenlere baskı yapın. Çok net tavır alın. Deyin ki şayet siz bu konuda tavrınızı ortaya koymazsanız, bu suç ortaklığına tavrınızı ortaya koymazsanız biz size tavır alacağız. Siz teberrü etmezseniz biz sizden teberrü edeceğiz. Artık bu noktadayız Müslümanlar. Bu işin artık damı cimi yok. Bir soykırım yaşanırken susma lüksümüz yok. Birbirimizi idare etmek lüksümüz yok. Hak sözü birbirimize söylemenin tam zamanı, nasihatleşmenin, hakkı tavsiye etmenin, emri bil maruf nehyanil münkerin tam zamanıdır. Bu anlamda herkesi duyarlılığa çağırıyorum. Gelin tırnak içinde bu İslami kesimleri, kuruluşları harekete geçirelim. Hak sözü söyletelim ki bunlar hak sözü söylerse zaten iktidarın direnme şansı kalmayacaktır. Bakü Ceyhan kanlı petrol boru hattını kapatacaktır. Siyonizm çetesinin hayat damarı kuruyacaktır.